Bakınız hadis-i şerifte buyurulduğu üzere Efendimiz buyuruyor ki inne evvele ma yuhasibu bihil abdu yevmel kıyameti min amelihi salatuhu. Kıyamette hesaba çekilecek kulun hesaba çekileceği ilk şey namazdır. Efendimiz söylüyor, ben söylemiyorum. Hesaba çekileceği ilk şey namazdır. Fe in salahat fakat efleha ve enceha. Her kim ki bu soruyu geçerse o başarılı olmuştur, kurtulmuştur. Feraha çıkmıştır. Ve in fesedet, ama geçemezse, hesaplanacak bu iş, ama geçemezse fakat khâbe ve hasira, işte o kaybetmiştir, hüsrana uğramıştır. Fe innen takasa min feridatihi şey'en. Farz namazlarınızda eksik varsa, baktı ki eksik var, kılmamışın, eksik kılmışın, namaz bozulmuş, bir şey olmuş, eksik var. Allah'ımız o kadar merhametli ki diyecek ki yüce Allah'ımız unzuru hel li abdi min tatavvu'i. Bakın bakalım bu kulumun nafileleri var mı? Nafile kıldığı, hani sünnet diye kılıyoruz ya, tatavvu denir onlara. Nafile kıldığı namazları var mı? Bakın bakalım. Varsa o nafilelerle farzları örtün, kapatın diyecek Allah. Feyükemmelu minha men takasa minel feridati. İşte böylece farzları da Allah tamamlamış olacak. Sümme tekûnü sâiru a'mâlihi alâ hâzâ. İşte bundan sonraki bütün amelleri de böyle hesaba çekilir. Kolay olur. Namazın tamamsa. Bakın Resulullah Aleyhisselam nasıl bir insan. Her namazın yanına, önüne, arkasına bir sünnet namaz koymuş değil mi? Aslında öğlen namazı kaç rekat? Dört rekat. Başka yok. Ama önden bir sünnet kılıyoruz, ilk sünnet. Sonra bir iki sünnet daha kılıyoruz. İkindi namazı kaç rekat? Dört rekat aslında farz olan. Ama önden bir sünnet kılıyoruz. Akşam namazı kaç rekat? Üç rekat. Ama arkasına bir iki rekat sünnet koymuş Resulullah Aleyhisselam. Yatsıya bakıyoruz. Yatsı namazı dört rekat. Ama bir önden arkasından sünnet var. Ölçtüğünüz zaman farzlarla aynı rekat sayısı. Herhalde bunu bile bile yaptı Resulullah Aleyhisselam. Herhalde bunu bile bile yaptı. O açığımızı, eksiğimizi bu namazlarla kapatsın diye Allah. İşte hadis-i şerif ortada. Kuşluk namazına bakacak, teheccüd namazına bakacak, her şeyle tamamlayacak. Eğer ki namaz ifademiz, namazdaki sorgumuz tamam çıkarsa ondan sonraki ibadetler tamam. Yırtacağız paçayı. Daha kolay olacak. Ama namazı geçemez isek, namazı geçemez isek Diğer ibadetleri sormayacak Allah. Oruç tuttum ben ya Rabbi. Ramazan'da namaz yok. Bayram namazlarında sokağa taşıyoruz. Caddeler kapanıyor. Bayram namazı. Bayram namazı vacip. Farz değil. İmam Şafii'ye göre sünnet. Ağzına kadar dolduruyoruz cami, öyle mi? Ya öğlen namazına niye gelmiyorsun? Adam sabah namazına gelmiyor, bayram namazına benden önce geliyor. Ya sabahı niye kılmadın? Sabah daha kuvvetli. Sabah namazını kılan, hadis-i şerif bu. Sabah namazını kılan Allah'ın himayesindedir. Sabah namazını vaktinde kılan Allah'ın himayesindedir. Sabah namazında yok, bayram namazında benden önceki safta. Cuma namazı haftada bir Müslüman olduk. Müslümanlığımız haftada bir. Cuma'dan Cuma'ya. Ya o Hristiyanların adeti o ya, pazardan pazara. Onlar pazardan pazara kiliseye gider. Allah bize günde beş kere her gün namazı farz etmiş, huzuruna davet etmiş. Haftada bir mi gelinir?